Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mevlüt örtülerinde ve düz yazmalarda kullanabileceğiniz tek, tek renk iple yapacağım güzel bir model paylaşacağım arkadaşlar. Sıralı bir model olacak. Ben modelimi daha önceden başlamadım. Şimdi hep birlikte başlayacağız arkadaşlar. Modelimize önce alt zürafamızı gidiyoruz. Ben videom uzamaması için e, zürafamı önceden çektim arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zil işaretini tıklarsanız yeni yüklediğim videolardan da anında haberdar olursunuz. Ayrıca videolarımı beğeni, beğeniyorsanız beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Önce beş tane zürafa yaparak başlıyoruz arkadaşlar. beş tane zürafa yapıyoruz. beş tane zürafamızı yaptıktan sonra iki tane boş zürafa bırakıyoruz. Ve üçüncü zürafamızın üzerine şöyle bir köprü geçişi yapıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Tekrar beş zürafa yaparak devam ediyoruz. beş zürafa yapıp tekrar iki zürafa atlayıp üçüncü zürafamızın üzerine şu şekilde bir köprü oluşturuyoruz arkadaşlar. İkinci sıramız bu şekilde devam edecek. Şimdi üçüncü sıramıza geçelim. Üçüncü sıramızda tekrar bu beş zürafamızı şimdi dört zürafaya indireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde zürafa sayımız dört oldu. Şimdi bu köprümüzün ortasına şu şekilde bir düğüm atıyoruz. Bu şekilde olacak. Ve buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Yuva hazırlıyoruz.
Bu şekilde tekrar diğer zürafamızın üstüne şu şekilde geçiş yapıyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. dört zürafa yapıp yine buraya geçiyoruz. Buraya bir küçük pırpır hazırlıyoruz. Ve diğer zürafamızın üstüne geçip aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi dördüncü sıramıza geçelim. Şimdi dördüncü sıramızdayız arkadaşlar. Burada zürafa sayımız üç olacak. Şu şekilde üç zürafa yaptıktan sonra şu ortaya yapmış olduğumuz pırpırın içine bir geçiş yapıyoruz. Ve buraya dört tane pırpır hazırlıyoruz. Şu büyüklüklerde. Basit ve kolay ilerleyen bir model arkadaşlar. Bu şekilde dört tane pırpır yaptıktan sonra tekrar şu ortadaki zürafamızın üzerine geçiş yapıyoruz. Ve bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde üç zürafa, üç zürafa yaptıktan sonra ortadaki pırpırımızın üstüne şöyle bir geçiş yapıyoruz. Ve buraya dört tane pırpır hazırlıyoruz. İkinci pırpırımı yaptım. üç ve dört. Aynı şekilde geçiş yapıp yine aynı şekilde üç zürafa yuvamızı atlayıp dört pırpır yaparak yine aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi beşinci sıramızdayız. Bu sırada zürafa sayımız burada üçtü. Şimdi iki olacak.
Şu şekilde iki zürafa yaptıktan sonra şu pırpırımızın üzerine şu şekilde bir düğüm atıyoruz. Bu şekilde ve buraya şöyle pırpırlar hazırlıyoruz arkadaşlar. Bunların içine sık iğne dolduracağız. Tekrar geçiş yapıyoruz. Aynı şekilde bu büyüklüklerde pırpırlar hazırlıyoruz. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Tekrar buraya bir iniş yapıyoruz. Aynı şekilde iki zürafa devam ediyoruz. Burada iki zürafamız oluyordu bu ortada şimdi. Tekrar diğer kanadın üstüne şöyle geçiş yapıyoruz pırpırın üstüne. Buraya şu şekilde şu büyüklüklerde pırpır hazırlıyoruz. Diğerine geçiyoruz aynı şekilde. dört tane böyle pırpır hazırlayacağız arkadaşlar. Üstüne sinek, üstüne sık iğne dolduracağız bunların. Bu şekilde. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Tekrar buraya iniyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi son sıramızı yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi son sıramızdayız. Son sıramızda burada zürafa sayımız bir olacak. Ve şu çiçeğimizin dibine şöyle bir yaprağımızın dibine geçiş yapıyoruz. Ve bu yapraklarımızın içini sık iğne ile dolduruyoruz.
Bu modelde bu son sıra biraz uğraştırıcı, vakit alıcı arkadaşlar. Alt kısımları çok çabuk ilerliyor. Bu şekilde her bir kanadımızın içini sıkı iğne ile dolduracağız. Evet, dibine geldikten sonra şöyle içine bir düğüm atıyoruz. Şu şekilde şuraya. Evet, bu şekilde. Şimdi diğer kanadımızın içine geçiş yapacağız. O yüzden buraya şu şekilde bir düğüm atıyoruz. Ve tekrar buradaki kanadımızın içini de doldurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde her bir kanadımızın içini sıkı iğne doldurarak geçelim arkadaşlar. Ben videom uzamasın. Her birini doldurarak iniyoruz. Ben kanatlarımın içini doldurdum. Tekrar buradaki zürafamıza bir düğüm atıyoruz. Yine aynı şekilde diğer zürafamıza geçip burada bir tane zürafa oluşmuş oluyor. Tekrar aynı şekilde şu kanadımızın dibine şu şekilde şuraya bir düğüm atıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde bütün kanatlarımızın içini sıkı iğne doldurarak tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde on on bir tane falan alıyor arkadaşlar sık iğne kanatlarımızın içi. Bu şekilde tekrar şuraya bir düğüm atıyoruz ve diğer kanadımızın oraya şuraya bir geçiş yapıyoruz.
Aynı şekilde bütün kanatlarımızı doldurup gidiyoruz arkadaşlar. Ben hemen kamera arkasında hepsini tamamlayıp geleceğim. Elimizde bu şekilde bittikten sonra düzeltiyoruz. Evet, ben modelimi tamamladım geldim arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde olacak. İnşallah beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.